Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim dediğim gibi hediyeleri açıklıyorum. 14 tane hediye birikmiş. Sırasıyla açıklayacağım. Bak bu hediyelerde ne olacak biliyor musun? Hızlıca açıklayayım. Kanka mantık şu. Bu ne lan? Heh, şey geldi. Oradan yanlışlıkla oradan aldım bak. Yukarıdan almayacak. Bunları direkt editsiz falan filan yaparız zaten. Arada sırada editör bir taraflarını keser. Şimdi kardeşlerim, bu hediyelerin mantığı şu: 8 ile 12 dolar arasında istediğim skinleri vereceğim. Çünkü biliyorsunuz ben askerdeyken çoğu video. Buradaki videoların 8-9 tanesi ben askerdeyken. Kanka hani İki winner'a da basıyorum. Beymen kardeşim kazandı. Entropik. Stockholm güzel de en iyisi olur mu bilmem. Buradan Beymen kardeşime selam olsun. Gelsin DC'den ticket açsın. Bak videoda şu. Videolara da buradan bakın. Bu videoyu linki zaten görürsünüz. Bu linki şey yapın. Gidin videoyu bulun ya da kapaktan. Oradaki yorumunuzun SS'ini atın. Abonenizi falan atın. O şekilde seçeceğim. 8-12 arası keyfime göre yani. Sizin seçtiğiniz de değil. Benim seçtiğim. Buradan çıkarttığımız şeyleri de izlersiniz kanka, bakarsınız. Uzun video şeklinde atacağım Esnon'a. Kardeşim 3 dolarlık kırmızı mı olur ya demiş. Ha şey stok şeymiş. Vallahi bu video ile ilgili yorum. Şimdi kısa da olsa video ile ilgili yorum. Adama şey yapamayız. Bunu da kim kazandı? Mert OLY falan filan kardeşim kazandı. Diğer video. Bu da kapsül videosuymuş. Bunda hediye var mı bilmiyorum. Hediye yoksa da veririz bir tane. Fark etmez. Çünkü normal hediyeli yazıyorum. Buna hediyeli yazmamışım. Stockholm'ler artık batırıyor. Yusuf kardeşim doğru söylüyor. Stockholm'ler artık batırıyor. Adam videoyu izlemiş, belli ediyor. Buradan da Yusuf kardeşim yine aynı şekilde DC'den gelip ticket açın. Bana kalkıp böyle saçma sapan yerlerden yazarsanız vallahi görmem. Yalan olmasın yani, görmem. Ya nasıl göreyim oğlum? Ya ıvırdan zıvırdan TikTok'tan MikTok'tan değil. Gelin DC'den yazın. Ya da Instagram'da feinzy. Instagram'da Feinzy'den yazın. Kardeşlerim siz de G4 Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde Esnon kodunu yazıp siteye gelirsen %5 bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte %11 ile %25 arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisine daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. 399.45. Kaç bin event puanı veriyor? 60 bin event puanı veriyor. Bu da 18 dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani 18 dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum, burada seviye kasası var. 100 dolarlık aylık takas yaparsan bu seviye kasasını 18-19 saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. 5 dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu 40 centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Şimdi bu video neydi? Vızılı vızılı. Bu da 20 tane karışık kasa CS. Bak kapakları gösteriyorum şimdi görün diye. Şimdi bu kardeşimin yorumu olmaz. Skin çok güzel. Yani hediyeyi görmüş, skin çok güzel demiş. Öyle yorum olmaz. Video ile ilgili yorum diyoruz.
Bir tane daha seçiyoruz. Adil abimize gitti. Trade up gelsin bence de bıçakla. Adam izleyen adam kendini belli ediyor ya. Abi harbi diyorum kralsın, yemin ederim ya. Abim de DC'den ticket açarsa videoda bu video. Yani yine kafama göre karışık vereceğim de hediyeleri. Şimdi kaç videomuz kaldı bilmiyorum. Onun hediyesi vardır büyük ihtimal. Vardır. Var, yoksa da vereceğim. İşte 14 tane hediye vereceğim. Bekletebilirim biraz çünkü elimde kaç tane var bilmiyorum. Belki 10 tane vardır. Uğulu muğulu. Pick a winner buradan da. Eldiven aşırı güzel bu arada. Harbiden işini biliyorsun. Teşekkür ediyorum kardeşim. Cemali kardeşim. Seni de hatırlıyorum. Yorumlardan hatırlıyorum. DC'de olman lazım. Feinzy DC'sinden. Ticket açarsanız oradan hediyelerinizi vereyim. Şimdi diye bir diğer video. 30 tane Kopenhag açtığımız video. Bak bunda da hediyeli yazmışım mesela. Bu hediyeli. Ama bu başındaki hediyeleri vermeyeceğim. Tekrardan söylüyorum. Sorup durmayın diye. Abi amına koyma o hediye 100 dolar. Amını sikim, ben videoyu çektiğim zaman 10 dolardı ve elimde yok o hediyeler. Öyle düşün. Sonradan çeksem <laughs> 14 video var. Hepsini bir 70-80'den hesaplasana. Ben de o kadar para ne arasın oğlum? Abi postu deldirmeden gel desem. Askere gitme muhabbetiyle ilgili yazmış da postu deldirmek ne lan? Bilmiyorum. Ama adam videoyu izlemiş. Berk Koyuncu kardeşim. Videonun da bu 30 tane Kopenhag. Geldik bir sonraki videoya. Kaç tane kaldı lan? 3, 6, 7, 8 tane kaldı. İnşallah bu videoyu izlersiniz. Görmezseniz yapacak bir şey yok. Kazanamazsınız. Şimdi bu kardeşime veremeyeceğim. Bak bunları da gösteriyorum. Editte falan kesmez editör. Çünkü görsünler ki böyle yorumlar atmasınlar. Herkese bol şansla hediye mi kazanır? Video ile ilgili yorum istemişim ya. Aynı kasadan arkadaşlar beraber 100 tane falan açtık. Bir bok çıktı yok. Millete nasıl çıkıyor anlamıyorum. Çok leş bir kasa bence. Ben de söylüyorum video ile ilgili şimdi buna şey yapamayız. Hani söylüyorum oğlum çıkmıyor diye. Lan ben 1500 kasa açmışım, bir tane bıçak çekmişim amına koyayım. Yok yani. Kardeşim kendi ismini gördü. Videoda buydu. Ben ismini unuttum. Videodan bakarsın ya. Durdurun bakın. İsminizi gördünüz mü? Gelin ticket açın. Şu şu video. Kazanmışım. Bol şans. Kazanamıyor kardeşim. Bol şanslarla. Bol şans. Vay amına koyayım ya. Yine kazanamıyor. Adamsın abi. Mustafa Ağaca. Valla reis kusura bakma. Video ile ilgili olmadığı için veremiyorum. Asıl sen adamsın. Hakkını helal et. Güzel video abi. Buna da veremiyoruz. Bak bunları da gösteriyorum size. Yani seni biraz amına koyayım yoksa hash neden bu sefer de yok olmuştu. Azeri kardeşime selam olsun. Ben de bir tık Azeri sayılırım. Iğdırlıyım ben de.
Bana ne amına?
Yine iflas eledi. Yine iflas etti. Seni iflas olarak söyleyeyim ben. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Mirhesen kardeşim de bak videonun da şu. İnşallah DC'den gelip bir şey yaparsın sen de. Gelip yazın yani. DC olmasa da feinzy Instagram'dan yazın. Unutmayın kardeşler ama DC şart. Şart olarak çünkü kanıtı oraya atacağız. Bir şekilde halletmeniz lazım. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bu video 30 tane Şangay videosu. Bunun kazanan kardeşime de açıklayayım. Svora kardeşim sonunda bir sikim kazandı. Svora'ya selam olsun. Bir aydır kazanmıyordu falan herhalde. Svora selam olsun kardeşim. Sen de açarsın. DC'de varsın zaten. 30 tane Şangay video bu. Haberin olsun. Yine hediye 8-12 arası. Bazılarına 12 gider, bazılarına 8 gider. Fiyatlarına bakmadan atacağım. Kimseye ben torpil geçmem. Kimse benim babamın oğlu değil amına koyayım. Böyle kalkıp abi bana 1 dolar eksik attın, bana 1 dolar fazla attın. Ne bileyim amına koyayım. 1 doların da lafını yapmıyorum. Bedavadan skin işte koy cebe gitsin. Ne şey yapıyorsun?
Şimdi 21x Spectrum falan filan açtım. Tayfun GNS 67. Hocam bilmiyorum ya bu CS açıdan kasar daha az şans oranına sahip. Patı patı çıkarıyor, canı çekiyor adamın, gidiyor 3 centlik bir şey atıyor, kafayı yiyor sonra. Tayfun kardeşime de hayırlı olsun, videosu bu. 21x Spectrum ve Rüyalar Kabuslar. O da bu videonun linkini atarsa. Son 4 video kaldı. O 4 videoyu da açıklayalım serisinden. Bayağı birikmiş ya, bayağı birikmiş. Asker dedik yani. Beymen kardeşim bir tane daha kazandı. Millet bıç falan çıkarıyor 20 kutunun. Bunun da sebebi ne biliyor musun? Bak onu da gösteriyorum. Sonra abi hile var, hurda var. Hepsini beraber yapıyoruz. Şu videoya bak amına koyayım. Yorum yok lan. Bildiğin yorum yok. Toplam kaç tane yorum var? Allah için ya. Kanka ya gidip Allah'ın changer'cılarına 1000-2000 yorum yapıyorlar millet amına koyayım. Bize gelince 50 yorum. E bir zahmet aynı kişiler kazansın yani. Yapacak bir şey yok ona. Beymen kardeşim ikinci hediyeni de alabilirsin. Bu kanalda öyle bir şey yok. Videoda bu. CS2'de 25x kasa açtım. Haberin olsun. Onu da gelip şey yaparsın. Bir diğer videomuz 50 tane Kopenhag açtım. Düzenli izleyen, düzenli yorum atan, düzgün yorum atan adamlar aynı anda iki tane de kazanabilir. Peş peşe de kazanabilir. Bak Adil abi gördün mü? Adil abim ikinci hediyesini de kazandı. Efsane ya. Bak adam sonuna kadar izliyor. Helal olsun ya. Harbi diyorum bak kral adam ya. Bir diğer videosu da 50 tane Kopenhag. Beymen'le Adil abi 2 tane kazandı. Şimdi kaldı son 2 video. Ya bunlar da umarım hiç kazanmamışlara çıkar. Herkes yararlansın isterim. Şimdi neymiş video? Sonunda bıçak çek. Bıçak çektiğim videodan. Bakalım o şanslı kişi kim? Pembeye bile seviniyoruz. Gabe'nin düşürdüğü durumlara bak. La oğlum bıçak çektim ben bu videoda. Kardeşim yanlış anlama ama videoyu izlememişsin. Videoyu izlesen bıçak çektim amına koyayım. Büyük ihtimal 5. dakikaya atlamışsındır. Pembeyi sevinmiyorum ben, orada bıçağı seviniyorum. O yüzden hani hakkını helal et. Yapacak bir şey yok. Reroll atıyorum ben. Bıçak çektiğim videoya pembeyi seviniyoruz dersen, olumsuz konuşursan yanlış anlama ama onu da izlemiş olarak sayamam ben. Grove kardeşim. Şükür bu adamın yüzü de güldü az da olsa. Bak bıçak çektiğim videoda yorum budur. Grove'a da selam olsun. Onun da hediyesi hayırlı olsun. O da aynı şekilde ticket açsın. Hepsi ticket açsın. Gerçi şey yaparız, hallederiz hepsini. Hani özelden yazmayın. Göremem falan. Hakkınızı helal edin sonra. Niye görmedin? 10 gün oldu. Yapmayın bana. O yüzden ticket açalım, kafamız rahat etsin. DC olsun. Valla DC şart. Kanka kanıtı feinzy DC atıyoruz. Tek DC'ye düştük. Biliyorsunuz feinzy diye de bir kanalım var. Bir son videoda beklenen trade up videosu. Oğlum bu video çok güzeldi. Çok az izlendi ya. Müthiş videoydu amına koyayım. Güzel olmuş. Kardeşim hakkını helal et. Bu yoruma hediye veremeyiz. İyi la. Vallahi sen de hakkını helal et. Buna da hediye veremeyiz. Allah kardeşim bak yorum 10 numara yorum atmış. Helal olsun Musa Han. Son trade up videosundan da Musa Han kardeşime çıktı hediyesi. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. 14 tane hediye de attık. Adil abiyle Beymen'e ikişer tane çıktı. Hani toplamda farklı olarak 12 tane farklı kişi hediye kazanmış oldu. Doğru saydıysam 14'tü videolar. Onu da editten bakarsınız zaten. Kazanan kardeşlerim gelip DC'den ticket'ını açsın, söylesin. Ben 2-3 hafta içinde atacağım. Çünkü hepsini şey yapamam. Şu an envanterimde o kadar olmayabilir. Varsa da bilmiyorum. Bakalım, hatta buradan da göstereyim, onu da göstereyim. Kafama karışık atacağım yani. Bak 1, 2, 3 bunlar falan filan. Hangisi <coughs> şimdi kalkıp 50'lik 60 da atamayız. Vardır, bir 10 tane vardır. Sonradan yeniden de çekeriz. Allah bu kadar. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Düzenli videolar ve düzenli hediyeler geliyor. Allah'ın izniyle yakında da bir bıçak patlatmayı düşünüyorum. İstiyorsanız onu da yazın. Yorumlarda belirtin. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.